Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda yaş problemlerine geçiyoruz. Sayfamız kırk sekizi gösteriyor. Birinci testin birinci sorusuyla çözümlerimize başlıyoruz. Ben Alper Çay. Evet, birinci soruyla başladık. Baha bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğmuştur. Buna göre Baha'nın iki bin bir yılındaki yaşı kaçtır? Günümüzdeki yıldan artık hangi yılsa o gün doğduğumuz yaş yılı çıkarırsak bulunduğumuz yaşı elde ediyoruz. iki bin birden de bin dokuz yüz yetmiş sekizi çıkarırsak genellikle günlük hayatta işte bin dokuz yüzlü yıllarda doğduğumuz için şu an o yıllarda değiliz ama iki bine tamamlıyoruz. İşte yetmiş sekizi iki bine tamamladığınızda yirmi iki yapar. Bir yılda burada var. O zaman yirmi üç diyorsak aynı şeyi burada da yapabilirsiniz. Ya da direkt iki bin birden bin dokuz yüz yetmiş sekizi çıkarırsanız doğru cevap yirmi üçe ulaşırsınız. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Ceyda'nın bugünkü yaşı yirmi dokuzdur. Buna göre Ceyda'nın on altı yıl sonraki yaşının on dört yıl önceki yaşın oranı kaçtır? Şu anki yaşı yirmi dokuz ise on altı yıl sonra on altı eklersek kırk beş yaşında olacaktır. on dört yıl önce ise on üç yaşındadır. Daha doğrusu on beş yaşındadır. Düzgün toplamak gerekiyor, çıkarmak. Ve on beş, kırk beşi on beşe böldüğümüzde de bu oran üç olacaktır. Hemen devam edelim üçüncü soruyla. Bir tam sayının karesine eşit olan sayılara karesel sayılar denir. Örneğin bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş gibi sayılar birer karesel sayıdır. Pelin'in bugünkü yaşı kırk dörttür. Buna göre en az kaç yıl sonra Pelin'in yaşı bir karesel sayıya eşit olur ki kırk dörde en yakın sayı kırk dokuzdur. Böylece yedinin karesi kırk dokuzda bir karesel sayıdır. E, kırk dokuza ulaşmak istiyorsak bu arkadaşın beş yıl geçmesini beklemesi gerekir. Evet, dördüncü soruya geçelim. İki kardeşin yaşları farkı yedi olup büyük kardeş bin dokuz yüz seksen altı yılında doğmuştur. Buna göre küçük kardeşin doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bin dokuz yüz seksen altı yılından yedi yaş e, ne yapacağız? Daha ileri tarihe gideceğiz ki çünkü küçük kardeş daha e, küçük. E, küçük olduğu için şu anki yılımıza daha yakın doğması gerekir. Bu sebeple bin dokuz yüz seksen altıya yedi eklediğimizde bin dokuz yüz doksan üç yılında doğmuş olması gerekecektir.
Beşinci sorudayız. Emre ile Dicle'nin bugünkü yaşları toplamı altmış üçtür. Buna göre dört yıl sonra Emre ile Dicle'nin yaşları toplamı kaç olur? Burada kritik bir cümleden bahsedeceğiz. Bir kişinin yaşı artarken diğerinde yaşının artması beklenir. Bu doğal bir şeydir. E, doğal olarak birisi eğer dört yıl yaşına ekleyeceksek diğerine de dört yıl eklememiz gerekecek. Yaşları toplamı da iki kişi olduğu için toplam sekiz artacaktır. E şu an yaşları toplamı altmış üç ise dört yıl sonra her ikisi de dörder yaş artacağı için sekiz eklediğimizde yetmiş bir sonucuna ulaşacağız. Altıncı sorudayız. Bilge ile Doğan'ın yaşları farkı on birdir. Buna göre üç yıl sonra Bilge ile Doğan'ın yaşları farkı kaçtır? Yine yaş problemlerinde karşılaşmışsınızdır. Arkadaşlar yıllar geçtikçe evet yaşlar toplamı değişir ama yaşların farkı değişmez. Doğal olarak bundan on yıl sonra da sizinle benim aramda belki on beş on altı yaş olacaktır ama yirmi yıl sonra da yine on beş on altı yaş olacaktır. Değişmez. Bu sebeple doğru cevabımız on bir oluyor. Yedinci sorudayız. Gül ve Ayça'nın bugünkü yaşları sırasıyla otuz dokuz ve otuz dörttür. Buna göre Ayça'nın Ayça Gül'ün bugünkü yaşına ulaştığında hemen şöyle yapalım. Ayça yazalım, Gül yazalım. Bunları alışkanlık haline getirin. Gül otuz dokuz yaşında, Ayça ise otuz dört yaşında. Diyor ki Ayça Gül'ün bugünkü yaşına ulaştığında, yani Ayça otuz dokuz olduğunda ki hemen aradan geçen yıla bakacaksınız. beş yıl fazla. Doğal olarak birisi beş yıl artarken yaşı diğerine de eklemek zorundayız. O yüzden bu arkadaşımız da kırk dört yaşında olacaktır ki Gül kaç yaşında olur diyordu. Doğru cevabımız Bursa oluyor. sekizinci sorudayız. Doğum tarihi sekiz Mart bin üç yüz elli dört, vefat tarihi sekiz Mart bin dört yüz üç. Yukarıdaki Osmanlı padişahlarından Yıldırım Bayezid'in doğum ve vefat tarihleri verilmiştir. Buna göre kaç yaşında vefat etmiştir diyor. Tabii ki vefat tarihinden doğum tarihini çıkardığımızda Osmanlı padişahının yaşını elde etmiş olacağız. Bunun için hemen şöyle bin üç yüz elli dörtten bin dört yüze ulaşmak istiyorsak toplamda kırk altı yıl geçmesi gerekecek. Ayrıca şurada da bin dört yüz üçte vefat ettiği için bir üç daha eklersek kırk dokuz yaşında vefat ettiğini bulmuş oluyoruz. Dokuzuncu soruyla devam edelim. üç kişilik bir ailede baba anneden altı yaş, anne ise çocuktan yirmi dört yaş büyüktür. Hemen yazalım. Anne, baba ve çocuk. Ne diyor? Baba anneden altı yaş. O zaman babaya, anneye x diyelim mesela. Baba ne olacaktır? X artı altı.
Çünkü anneden altı yaş. Anne ise çocuğundan yirmi dört yaş büyükse demek ki çocuğu anneden yirmi dört yaş eksik. O zaman x eksi yirmi dört yazabiliriz. Baba ile çocuğun yaşları farkını soruyor. Yani x artı altıdan x eksi yirmi dördü çıkaracağız. Böylece x artı altı eksi x artı yirmi dört. X'ler gider, yirmi dört altı daha otuz diyebiliriz. Böylece Edirne'yi işaretliyoruz. onuncu sorudayız. Tülay iki yıl erken doğsaydı şimdi yirmi sekiz yaşında olacaktı. Buna göre Tülay'ın şimdiki yaşı kaçtır diyor. Şimdi bu da önemli sorulardan bir tanesi. Eğer biz iki yıl önce doğuyorsak yaşımız iki yıl fazladır. Fazla olacaktır anlamına gelir. Şu an ben mesela seksen altı doğumlu, seksen sekiz doğumluyum ve otuz iki yaşındayım. Eğer seksen altıda doğmuş olsaydım bu sefer yaşım otuz dört olacaktı. Şimdi iki yıl erken doğduğunda yirmi sekiz yaşında oluyorsa bu arkadaşımız demek ki yirmi altı yaşında şu an. Ki iki yıl önce doğmuş olsaydı yirmi sekiz yaşında olmuş olacaktı ifadesi doğru bir ifade oluyor. Bu sebeple yaşı yirmi altıdır. Şimdiki yaşı. on birinci soruyla devam edelim. Sevgi yirmi üç yaşında iken Hale otuz iki yaşındadır. Hemen yazalım. Sevgi, Hale. Sonra altlarına da yaşlarını yazalım. Sonra buna göre Sevgi otuz dört yaşına geldiğinde, şimdi Sevgi otuz dört yaşına geldiğinde bakalım aradan kaç yıl geçiyor? Buna benzer bir soruyu az önce çözdük. Aradan dokuz yıl geçiyor. Bu sebeple bu arkadaşımıza da dokuz yıl eklediğimizde bu arkadaşımız da kaç olacaktır? kırk bir yaşında olacaktır. Bakalım doğru mu yaptım? yirmi üç, otuz dört tabii ki dokuz yıl değil. Kaç yıl olacak? on bir yıl. Bir de toplamayı öğrenebilirsem tam öğretmen olacağım <laughs> herhalde. on bir yıl eklediğimizde de kırk üç yaşında olur Hale arkadaşımız. on ikinci sorudayız. Tolga Berkay'dan üç yaş büyüktür. Hemen yazalım. Tolga var. Berkay var. Ve Kaan var. Şimdi diyor ki Tolga Berkay'dan üç yaş büyüktür. O zaman Tolga'ya Berkay'a x diyelim, bilmiyorum. Buna x artı üç. Kaan ise Berkay'dan sekiz yaş büyüktür. O zaman bu arkadaşımız da x artı sekiz. Diyor ki Tolga on sekiz yaşında ise o süper. Burası on sekiz ise o zaman bu arkadaş on beş, üç eksiği. Bu arkadaş da bunun sekiz fazlası olduğu için yirmi üç. Berkay ile Kaan'ın yaşları toplamı, yani şu ikisinin yaşları toplamı da otuz sekiz Denizli olacaktır.
on üçüncü sorudayız. Meltem iki bin on iki yılında yirmi dört yaşındaydı. Buna göre Meltem iki bin yirmi dört yılında, yani kaç yıl sonra, on iki yıl sonra kaç yaşında olur diyor. on iki yıl sonra tabii ki yirmi dört artı on ikiden otuz altı yaşında olur diyeceğiz. on dördüncü sorudayız. Bir üniversitenin tıp fakültesi bölümü üçüncü sınıfını okuyan öğrencilerin yaş ortalaması yirmi birdir. Buna göre bu öğrenciler birinci sınıftayken yaş ortalamaları kaçtır? Bu arada sınıftaki öğrenci değişikliği veya yaş ortalamaları aynı ayın aynı gününe göre hesaplanmıştır ifadesi var. Dikkat edeceğiz buna. Şimdi dikkat ederseniz ortalama hesabı yaşları toplamı bölü kişi sayısından hesaplanıyor ve bunlar yirmi bir eşit. Üçüncü sınıfı okudukları için şimdi bu arkadaşların yaşları toplamı kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Ben bu kişi sayısına x desem mesela, o zaman üçüncü sınıftayken bu arkadaşların yaşları toplamı yirmi bir x olacaktır. Üçüncü sınıftayken. Hemen yazalım yaşlı. Şimdi birinci sınıftayken yani her biri aslında iki yaş daha geride hesaplayacağız. Yani yaşları toplamı kişi başına ne olacak? Kişi başına iki azalacak. Atıyorum yirmi kişi varsa kırk azalacak. Demek ki iki ile kişi sayısını çarpacağım. O zaman yaşları toplamı, yeni yaşları toplamı ne olacaktır? Kişi sayısına x demiştik. iki x azalacak. Yani on dokuz x olacak yeni yaşları toplamı. E, böylece ya, yeni yaşları toplamını kişi sayısına oranladığımda bu sefer o zamanki yaş ortalamasını elde etmiş olacağız. Yani on dokuzu. on beşinci sorudayız. Bir grup arkadaşın bugünkü yaşları toplamı yüz seksendir. Bu gruptaki her bir kişinin grupta beş arkadaşı bulunduğuna göre grubun yaş ortalaması kaçtır? Her kişinin grupta beş arkadaşı varsa o zaman bu grup kaç kişiliktir? Tabii ki altı kişilik. Yani ben ve benim dışımda beş kişi var. O zaman grup altı kişidir. Ve böylece yaşları toplamını kişi sayısına oranladığımda otuz ortalamasını elde ediyorum. Evet, on altıncı ve son soruyu çözelim. Yukarıda verilen gazete haberine göre x kaçtır diyor. Bakalım haberimize. Tarihte yeni bir çağın başlamasını sağlayan Sovyetler Birliği Sputnik bir adlı ilk yapay uyduyu uzaya gönderdi. dört Ekim bin dokuz yüz elli yedi tarihinde uzaya gönderilen uydu Soğuk Savaş'ın bir parçası kabul edildi. Bugün ise ilk yapay uydu Sputnik birin gezegenin yörüngesine fırlatılmasının x'inci yılı ki bugün dört Ekim iki bin yirmi olarak gösteriliyor tarihte. Ee, biz ne yapacağız? bin dokuz yüz elli yedi yılı ile iki bin yirmi bir yılı arasındaki e, ya, mesafeyi bulacağız. Mesafe denmez aslında da yıl, yıl sayısını hesaplayacağız.
Bu sebeple de bin dokuz yüz elli yediyi düşünelim ve öncelikle yine iki bine tamamlarsak burada kırk üç. Ardından bir yirmi bir daha eklersek altmış dördüncü yılı deyip Ceyhan'a ulaşacağız. Evet, burada sona ermiştir arkadaşlar çözümlerimiz. Abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.